Daha fazla yaralama. Yere batsan yalan.
Aa, yanlışlıkla bok çukuruna düştü. Arkadaşlar en son çektiğim en iyi hareketlere gerçekten muazzam bir beğeni atmışsınız. Yani çok teşekkür ederim. Yani yirmi dört saat içerisinde yine iki bin beğeni bekliyorum. Bu iş tamamen motivasyon işi. Attığınız yorumlar ve beğeniler bana motivasyon veriyor. Atarsanız çok sevinirim. Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Mobile Legends videosuyla tekrardan beraberiz. Evet, yorumlarda şu şekil her video gönderen kullanıcının ismini yazıyor ve ben bu videoları izlerken isimlerini söylüyorum ve en fazla beğeniyi alan kişi bizden elmas kazanıyor. Siz de en iyi hareketlerinizi göndermek için şuradaki, şurada ünlem var. Ünlemden videolarınızı gönderebilirsiniz. Ekstra olarak bu videonun devamının gelmesi için iki bin beğeni istiyorum. iki bin beğeni geldiği takdirde devamı gelecek. Bu yani en iyi hareketleri, bu birazcık daha Mobile Legends'ın Yusuf Can Tol ilk videoyu göndermiş.
Çok konuşma, çok konuşma. Ay ama ben sana dedim değil mi wasabi acı diye?
Recep abi ne yapıyorsun abi?
Çok esma.
Oğlum git işe bak.
Ay ama ben sana dedim değil mi wasabi acı diye?
Çok iyi video. Sonraki videomuz. Bu arada bunu on üzerinden on veriyorum. Harikaydı. Sonraki video Atasahel.
Demesin ben onu hiç sevmedim ki.
Büyük saygısızlık. on üzerinden. Sonraki video Sedik Digore.
Değilse sen bir söyle. Aşkı hiç bilmeyenler yazabilir mi sence böyle? Belki bir müptezel.
Bu çocuğa söylesin. Hiçbir şey yapmadı, çok komikti. Komikti lan.
Tamam abim, cansın abi.
Sonraki video Aras. Nesin sen?
Ben mi?
Nesin? Who are you?
Hayır.
Adam <laughs> özel modda halat attığı videoyu göndermiş. Bunun neresi en iyi hareket? Sonraki video Mehmet Uçan. <laughs> Adam uyuyakalmış.
Oo! Oo dayım uyumuyor, kükrüyor anasını satayım. <laughs> Çok iyi ya, çok iyi ya, çok iyi ya. Sonraki video Moskov. Can kardeşim, videoyu beğendin mi? Sonraki videomuz bu. Bu videoda hiçbir şekilde kurgu kullanılmamıştır.
Herkes bana misin? Orada B B D salak.
Keşke kurgu yapsaydın. Sonraki video Linga. Evet, kadroyu sayıyorum. Karakter Uğurcan. Karakter Spedin.
İkisi birbirinden aptallar.
Öğretici çeksem sorunu başka, vallahi başka ya.
Çıldıracağım ya.
Hıyarlara bakın ya.
Boş boş insanlar ya.
Uğurcan üzülmüş müdür acaba? Az bile söylemişim. Uğurcan seni am- Sonraki video Can Asiltürk. Oha. Kanka yanlış anlamadım Can da. Bir yemediğin yar. Sonraki video Deli Türk. Bakalım ne kadar deli. Hileyi kapat. Lan ne hilesi? Franco aldım. Oğlum halat atan Franco mu olur lan? <laughs> Halat atan Franco gerçek değildir. Şerefsiz bir de iyi oynuyor da.
Suçlama daha fazla yaralama. Yara batsanı yalan.
Aa, yanlışlıkla bok çukuruna düştü. Sonraki video Burhan Kanat. Oyundayken mesaj gelmesi yüzde doksan sekiz sinir olurum. <laughs> Oğlum mesajla ilgili hiçbir şey yok ya.
Ha, yüzde doksan dokuz sinir olur. Yüzde bir var mı başkası yok aşkım. Bekleyin bizim. Günaydın bebişim on üç ellide yazmış. <laughs> Ertesi gün dört kırkta aşkım. Kendi bakışlım günaydın. Bir de bak dil falan susmuş yapıyor. Böyle işim olur lan. Seninle feribot turuna ne zaman geliriz bilmiyorum aşkım. Sen sarılsan yetiyor. Hep sarılırım. Çok romantiksiniz bu arada. Bu hesap gizli. Ebru istek göndermişsin. Bu ne biçim ilişki oğlum? Sonraki video e-haber.
Nezaketimin gözü kör olsun. Dibine kadar yolun var.
Diğeri gibi ne kadar yolun var demiş ya. Kufra'da şey desin bir anda senin de anan.
Direnmeyi kes. Sadece teslim ol. Dünya ayaklarımın altında.
Oğlum bunlar seksik yapıyor.
Sen hariç. Ölümsüzüm.
Ölüm, inanç
Bir anda Kufra Esmeralda'nın saçından tutması yok mu?
Hiçbir şey.
Yok ha. Sonraki video Batuhan Ölgün. Kanka Fanny main olacağım ya. Sen Fanny oynayamazsın bence.
Oh my God, Ronnie.
Peki.
White wrist, white horse, high
Ama...
Senden çok daha iyiyim. Ama
At harika oyun at, harika oyun at, harika oyun. Aferin. Yine ben buradan çok selamlar. Sonraki video Abdülsamet Biroğlu. Ya kardeşim. Videoyu beğendin mi?
Sabahları barut kokusuna bayılırım.
Allah Allah.
Allah belanı. Sonraki video Murat Doğan. Gökhan.
Efendim?
Beni oraya halay oynamaya koy.
Tamam, hallediyorum hemen abi.
Sonraki video Serhat Demir.
Sizin şu anda ilgilendiğiniz tek şey ne?
Kostüm.
Oyun umurunuzda mı? Şu anda değil. Peki. Ne güzel, sizin resmen diliniz oldum değil mi? Aç mısınız?
Evet. Çok abi çok. Ya
Acun abininki yenir bu arada. Haşlamasıyla.
Samet Aydın.
Kimin için? Biladerim için. Biladerim. Bu kimin için? Kardeşler için. Kardeş kardeş. O zaman bu benim. Abiler için. Lan hani benimki nerede?
Sonraki video Emrullah.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin dayı. Azdan az.
Ya Emrullah! Emrullah s*** ama seni ya. Ben sana demedim oğlum Kurtlar Vadisi Pusu izleyip şu oyuna girme diye ya. Bir de şaka yapmış. Sonraki video Adem Ateş. Antepli YouTube. Antepli Fanny Allergen.
Ters çevireceksin.
Ters çevireceksin.
Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın.
Uğurcan'ın götüne sokun.
Abi abi ya bırak bırak abi hayır.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha soncuğuna goncuğuna doğru.
Çok konuşma, çok konuşma.
Buradan bütün feederlarını